Herkese selamlar sevgiler. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Suskunum bu aralar. Tepeden tırnağa kadar suskun. Biraz yorgunum, biraz da durgun. Boğazım çıktığı kadar susuyorum işte. Sesim yankılanıyor yüreğimin derinliklerinde. Sessiz çığlıklarım kulağımı sağır ediyor. Benden başka duyan olmuyor. Susuyorum. Suskunum bu aralar. Boğazımda düğümleniyor nefesim dilimin ucunda intihar ediyor cümlelerim. İçimde biriktirdiğim feryatlar boğuyor beni. Susma diyor içimden bir ses, susma. İşte tam o an haykırmak istiyorum. Sesim kesilene, nefesim tükenene kadar haykırmak. Olmuyor, gücüm yetmiyor, susuyorum. Suskunum bu aralar Artık ağzımı bıçak açmıyor Ne hüzünlü şarkılar dolanıyor dilime Ne de en çok sevdiğim türkünün nameleri İçimdeki sızı sesimin tellerini titretiyor Aldığım her nefes canıma canıma batıyor Bir ses tutulca kısıldıyor kulağıma Sabret diyor Dayan diyor geçecek diyor. Sabır taşı olsa çatlardı diyorum. Gücüm olsa dayanırdım diyorum. Geçeceğini bilsen bilime kilit bulmazdım diyorum. Kusuyorum.